Artvin ARDANUÇ Kutlu Köyü'nün Bağlar mevkiindeki
Meslek İslam.
Petrik İSMET Metin Kalesi'ni ziyaret için geldiler. Altın kızlar kapıdan içeri giriyorlar. Tahsin dayının rehberliğinde şimdi
Heh. Aracı da çek buradan böyle. Bu da aracımız da ki.
aracımızı park ettik. Arazi aracımızı dört çeker. Hasretlerini gidersinler bir. Yıllarca burada çocuklukları geçmiş. Bu kalenin ön tarafında daha sonra göstereceğim. Ee, bunların evlerinin olduğu
Yerler ev kalmamış da.
e, peg var. Evlerinin pegi, yani peg dedikleri evlerinin yeri.
Bura kalenin içi dersin.
Burası kalenin içi. Böyle pek e, dikkatli bakmanız lazım seçebilmeniz için. Burada zaten kalenin giriş tarafı. Buradan girdik. Girişten sol tarafa doğru şöyle yakın yakın çekelim. <clears throat> Zamanın şartlarına göre o zamanlarda bu taşların büyüklüğüne bakarsanız bunları buraya getirmiş, tek tek yerleştirmişler. O zaman imkanlarıyla bunları buraya nasıl yerleştirmişler? Düşündürücü, bayağı düşündürücü, az da değil. O zaman da İmparatorluk e, milattan önce tahminen yedi bin, altı bin, yedi bin yıllarında diyorlar. E, yerleşim yeriymiş, imparatorlukmuş burası. Yani e, İslamiyet'ten önce buralar. Altın kızlar da kalenin üzerinde geziyor. Şimdiki bir delikten aşağı düştüler, bir küp altına rast gelirler. Şu e, gözetleme pencerelerini de çekelim. Bunlar o zamanlar kalenin gözetleme pencereleri, yerleri imiş. Bilinene göre. Burada da bir göçük oluşmuş. Evet. Göçük oluşmuş. Burada kalenin gözetleme yerleri diyorlar.
Şu taşların büyüklüğüne bakın. Evet. Yani gerçekten tarihi bir yer. Buraları değerlendirmek gerekiyor ama ee, Tarihi Eserler Müdürlüğü, Artvin Tarihi Eserler Müdürlüğü e, buralara